Evet arkadaşlar, bugün Genç Sosyal Çalışmacılar Derneği'nin altıncı yılı kapsamında iki dakikada altı yılda yaptıklarımızı anlatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak YouTube ve televizyona çeşitli programlara imza attık. Eser Yenenler Show'a katıldık, İşimiz İnsan programını gerçekleştirdik, Nedir serimizi gerçekleştirdik. Her sene Dünya Sosyal Hizmet Günü'nde çeşitli etkinlikler düzenledik, Boğaz Turu düzenledik, kültürel sosyal faaliyetler düzenledik. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü her sene çeşitli eğitimler, seminerler, konferanslar düzenledik. Her sene Ramazan ayında iftar programları düzenliyoruz. Şimdi Daha Güçlüyüz isimli projemizi Gençlik Spor Bakanlığı ile birlikte düzenledik ve yedi üniversitede madde bağımlılığı ile ilgili sosyal hizmet öğrencilerine eğitimler düzenledik. Ulusal Sosyal Hizmet Öğrenci Kurultayları her yıl düzenlediğimiz bizim göz bebeğimiz. En son yedincisini düzenledik. Bu sene sekizincisini düzenleyeceğiz. Yaşlılara Saygı Haftası kapsamında her sene huzur evlerini ziyaret ediyoruz. Köy okulu projelerine imza atıyoruz. İki tane yaptık. Elazığ ve Erzurum'da çocukların kırtasiye, bot ve mont ihtiyaçlarını giderdik. Yardım kampanyalar düzenledik. Özellikle Suriyeli sığınmacılara yönelik Türkmenlere Yardım Et, Onlar Bize Emanet projemiz ve Sosyal Hizmet Halep'e isimli projemizi Türk Kızılay'la birlikte gerçekleştirdik. Gençlik Spor Bakanlığı ile birlikte Fikir Kitap Kahve projemize imza attık. Sadece Fikir Kitap Kahve'nin altına yirmi tane alt faaliyet gerçekleştirdik. Down sendromu farkındalık gününde her yıl projeler düzenliyoruz. Özellikle Üsküdar Tebessüm Kafe ile birlikte kendilerine teşekkür ederiz. Evden bildiri serimizi gerçekleştirdik. Pandemiyle birlikte sosyal hizmet öğrencileri evden sosyal hizmetle ilgili çeşitli bilgiler aktardılar. Instagram'dan canlı yayınlar düzenledik. Profesör Doktor Vedat Işıkhan ve Özcan Kars hocamızla birlikte. Dünya Engelliler Günü'nde her sene rutin yaptığımız faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Özellikle engellilerle birlikte tiyatro faaliyetlerimiz bizi mutlu etti. Etkili iletişim ve takım çalışması seminer serimizi Gazi Üniversitesi ve Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde gerçekleştirdik. Tekil yaptığımız etkinliklerimizden biri de Soma Maden Kazası'nın hemen ardından sahada bulunan müracaatçılarımıza, vatandaşlarımıza psikososyal destek sağladık. Sosyal hizmet kariyer zirvesini gerçekleştirdik. İnsan hakları ve etik konferanslarını düzenledik. Avrupa Birliği proje yönetim eğitimleri gerçekleştirdik. Sosyal Çalışma Grubu'nun birinci dönemini Türkiye'de sosyal hizmet eğitiminin geleceği isimli birlikte topladık ve tamamına erdirdik. Terk edilen çocuklarla ilgili çok önemli bir konferans düzenledik. Kariyer ve yaşam kalitesiyle ilgili öğrenci ve mezun olmak üzere iki grup şeklinde gerçekleştirdik. Göçmenlerin toplumsal kabulü ve uyum süreciyle ilgili bir seminer düzenledik ve en son Sosyal Hizmet Kış Okulu'nu beş gün boyunca on uzmanla birlikte gerçekleştirdik. Hadi bakalım daha iyisini yapalım.